Evet, bugün neredeyiz? Bugün Göztepe kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ligin ilk maçı Trabzon'la. Trabzon'dan önce. Oyuna uzun zamandır girmiyordum. Ben bu kadar transfer ne ara yaptım? James Gomez var mıydı bizde? Aldık mı onu? Yok, pardon. Şöyle gelişim. En son Sam Alonso'yu almıştık. Julian Duranville'i gelişiyor. Jamie Vardy'yi çekmiştik. Rui Patricio ve Remy Cabella üçlüsünü almıştık. Gomez de defansımızda duruyordu. Şimdi 3 Türk kuralına uyarsak 1 Gedik, 2, 2, 3. 3 tane Türk'ümüz var. Laf fazla eveleyip gevelemeyeceğim ve başlayalım bakalım Trabzonspor'a karşı ne yapabileceğiz. İlk maçımızı 2-0 kaybediyoruz. Trendyol Süper Lig'de. Galatasaray TT'yi satmıştı. Kim almışlar? Oğlum şu kadroya bak. Yenilmez kadroya. Bir de bunu bize rakip olarak sunan oyunum ben tamam. <laughs> 2'de 0 başladık. Kötü bir başlangıç. David Tijanic. Emre Gedik atıyor. 2-0 kazanıyor Hatay karşısında Göztepe. Ve Tijanic sakatlanıyor şimdi. Tuğbey Akgün geliyor. Tuğbey 22 yaşında genç futbolcu. Sivasspor karşısındayız. Kvasina attı. Kvasina'nın tek golüyle de geçiyoruz. Şu ana kadar Vardy suskun, Remy Cabella suskun. Penaltı Vardy. Cabella ne kadar vuruyor abi? 73. Tamam, Vardy olsun. Jamie Vardy attı o dakika 12 golü. Jamie Vardy Antalya 2 attı. Jamie Vardy. David Tijanic döndü ve Fenerbahçe maçı. Altay, Djiku. Allah, Altay gitti abi. Altay'ı niye tutuyorsun sen? Daha doğru, transfer dönemi tam kapanmadı. Tam güncelleme gelmedi. İrfan Can, Alexander Djiku. Djiku cikuladı bizi. Tarkan sakatlanıyor. Yerine kim gelecek o Tarkan'ın? Hemen Efe Sarıkaya'yı entegre edelim. Tijanic'i de yerine alalım. Tijanic forvette kaç oynuyor? 68, bu kaç? 69. Bunun yaşı kaç? İkisi de aynı yaşta. Julian Duranville çok iyi gelişiyor bu arada. Oktay, Jamie Vardy, Duranville, Cabella.
Fransız golcü, yok Fransız ortası attı golünü. Adana karşısındayız Emre. Jamie Vardy, Mbaye Niang, Max Nielsen. Allah kahretmesin seni. Davul etsin değil mi? Emre Gedik, Duranville, Yalçın, Remi Kabeya Gaziantep'ten çıkardı hırsını Göztepe. Tarkan sakatlıktan sonra döndü. 74'lük bir forvet Stefano Boğaken. Bizim en son Türk takımında ne yapmıştık? Icardi Kasımpaşa'ya gelmişti. Aga be. Hangi takımdı o? Evet. Yılport Samsunspor. Haydi be. Geçelim. Kvasina, James Gomez, Gaeten Lauratlama yetmedi. Var ya şu an yerimiz çok riskli. Bizim değişiklik yapacağımız bir şu adam var. Evet, yedekler güzel gelişiyor. Bakayım şu Engalina 69 Engalina'yı koy abi Palmer yerine. Tamam, güzel. Göztepe Kayseri, Kvasina, Jamie Vardy. Jamie Vardy hat-trick. Karşıdan da Kayseri'nin golünde Hayrullah Erkip atıyor. Ulusal Kupa'da Bandırma Spor eşleşmesi. Şaka mı? Şaka değil. Ya gerçi güzel oldu. Ulusal Kupa'ya göz koymadım ben. <laughs> Ankara'da Eryaman'da Jamie Vardy sapladı. Bu adamın bana gol sözü vardı. Jamie Vardy aha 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 aha. 4 tane gol geldi. Arkada ne oluyor abi? Kuşlar yenmiyor. Biz mi rahatsız ediyoruz? Hakikaten biraz az hareket edelim. Karagümrük kendi evimizde ağırlıyoruz. Karagümrük çökmüşler. Kevin Lazanya var. <laughs> Bakalım. Jamie Vardy, Marco Kvasina. Göztepe 5. Şu an Beşiktaş karşısındayız. Beşiktaş'ta Zaynutdinov korkutucu. Beşiktaş'ın ortalama ya hiç 80 üstü oyuncusu görünmüyor şu anda baktığımız kadarıyla. Rebic, Yalçın attı. Abubakar, Hadziahmetovic, Rashica ve bizim golde Rivazillo atmış. 5. sırada şu an İstanbulspor maçı. Kendi evimizde. Haydi çocuklar. Florian Lozaş, Kvasina, Remi, Kabeya. Aa, şaka mı lan bu? Kasımpaşa, Başakşehir. Kime teklif? Rui Patricio'ya 1.4. Ulan Beşiktaş kalecim mi yok kardeşim ya? Hayır benim kalecim yok. Sıkıntım orada. Tamam olsa veririm eyvallah. Başım gözümün üstüne ama. Şimdi bir dakika.
Abi Türk bir oyuncu yok ki. Böyle gelişime açık genç Türk. Başakşehir Fatih Terim'de. Rams Başakşehir'de 2-0 kaybediyoruz. Tümosan Konyaspor karşısındayız. Haydi. Haydi geçelim. Haydi Kvasina. Alanya maçında Vardy sapladı mı? Hayır ya. Ya bana niye böyle yapıyorsun? Ayıp değil mi ya? Bandırma Spor maçı. Haydi çocuklar geçelim. Marco Kvasina, Musa Jitte. Amına koyayım be. Olmadı değil mi? Bir atamadınız değil mi? Arda Özçimen iyi gelişiyor. Haydi Konya'ya geçelim Ulusal Kupa'da. Bari Ulusal Kupa'da bir yol kat edek la. Ve ligin ikinci devresi başladı. Trabzon Kvasina. Kvasina zorladı savunmayı ama Umut Bozok attı bize de. Ulan gerçekte iyi değilsin. Oyunda maşallah yargı dağıtıyorsun. Ben de seni anlamıyorum ya. Hakim Ziyech attı. Sacha Boey, Kerem Demirbay sapladı. Vay be. Hatay Spor maçı 3 puan için <laughs> haydi çocuklar. Aa, karşıda Görkem Sağlam var galiba. Adaşım var. Dur bakayım. Aynen. Ryan Abit'in altında Görkem Sağlam. Evet. Sivas deplasmanındayız. Haydi yeni 4 Eylül'deyiz. Haydi Ahmet Musa attı. Allah cezanızı vermesin ya. Antalya Spor kendi evimizde. Adam Buksa, Kvasina. Hadi, hadi, hadi ama. Allah Allah. Fenerbahçe maçı. Fener bizi yatırır alttan üstten geçer üstümüzden kamyon gibi. Michy Batshuayi ikiledi. Biri sakatlandı kesin. KB ya sakatlandı. Kötü oldu. Bir yabancıyı çıkardık. Bir yabancıyı koyduk. Yalnız Rivazildo iyi gelişiyor ha. Carlinhos Gomez'den alır. Stoperliği yakında. Çok sıkıntı. Ulusal Kupa çeyrek final ilk maç. Valla Fenerbahçe Ulusal Kupa'da güzel bir rakip oldu. Haydi çocuklar. Haydi ADS karşısında Kvasina. Kvasina bizim bitirici yönümüz zayıf. Ya şöyle bir teklif alsak. İrfan Can Kahveci, Michy Batshuayi attı. Bizim hiç üstünlüğümüz yok. Normal.
Evet, Gaziantep Göztepe maçı Gaziantep deplasmanında vardı. Ulan oğlum bizim bu takım niye gol atmıyor? Galatasaray Liverpool gelmiş galiba. Yanlış görmediysek. Allah vardı. Bari gol atla. En golcümüz vardı, en asistçimiz var demiş. Ha siktir oradan ya. Kimden geldi bu bildirim? Hava durmuş. Oğlum Kasımpaşa ne yapıyorsun ya? Kardeşim az sakin. Oğlum benim aradaki puan farkını kapatmam lazım ya. Alta düşüyoruz yine. Haydi ama yeter be oğlum. Ha, ilk maçını yendiğimiz takımları nasıl yenemiyoruz? Hakikaten Liverpool'a denk gelmiş. Ya şöyle bir yıldız getiremiyoruz ya. Yanarım ona yanarım. Fenerbahçe kaybetmiş ama kazanmış. Ya ilk maçta fazla gol attığı nedeniyle. Kayseri deplasmanı. Haydi. Ben bir şey demiyorum size ya. Allah ben bir şey <laughs> demiyorum size ya. Pedrin yattı. Hadi. Hadi. Hadi ama. Allah Allah. Oğlum. Benim hedefim 5.likle 10.luk arası. Tamam da. Yani bu kadar da kötü gitmeyelim be son haftalara doğru. Hayır, galibiyet istiyorum ben arkadaşlar sizden. Zor bir şey değil ya. Alt tarafı 2-3 gol atacaksınız ya. Benim bilmediğim, ben takımı geriye mi çektim yanlışlıkla? Ne oldu ya? Yo. Remi KB'ye oynamıyormuş. Oradan yaşız. Oo, Efe Sarıkaya bayağı iyi gelişti. Bu genç altyapıdan mı çıktı? Aynen. Efe Sarıkaya 69 oldu. Rivazildo da iyi gelişiyor. Ardos Çimen de güzel gelişiyor. Beşiktaş maçı. Vincent Aboubakar. Ante Rebic. Ante Rebic sıçtı ağzımıza. Ante Rebic var ya, geçti içimizden. Ok gibi geçti adam. Chelsea önüne gelene 4-5 atıyor. Haydi çocuklar be. Hadi be. Yok aga. Ben anlamıyorum ya. Vallahi cidden ben anlamıyorum ya. Bu adamların bir sıkıntısı mı var, bir derdi mi var? Kız arkadaşlarından mı ayrılıyorlar? Ne oldu lan? İlk haftalarda geçiyoruz abi. Son haftalara doğru sıçıyoruz ya. Bu niye, neden yani? Ne için yapıyorsunuz? Kvasina, Loka Pirip, of çok şükür. Allah razı olsun, çok şükür. Sonunda 4.
Remi Kabe, Anderson Silva alan yatar bak da gör. Aha Kvasina 90'da attı. Fenerbahçe ligi kazandı. Kaç? Oha. Bizim var ya 90'lı puanlara ulaşmamız imkansızdı bu yıl zaten. Aha son maçımız. Son maçtan önce en çok golü Kvasina atmış. En çok asisti Jamie Vardy yapmış. Yani bir şey değiştirmiyor. Aa Necip orada. Ulan Necip, Beşiktaş'ı bıraktın mı be? Ya da Beşiktaş seni bırakmıştır. Evet. 38 haftanın da sonuna geldik. Allah razı olsun. 7.yiz. Gol krallığında Kvasina 22 golle göz kırpıyor bize. Asistlerde yokuz. Bizim bu takımı güçlendirmemiz lazım. Aksi takdirde iş yaş. Bodrumspor TFF 1. Lige yükseliyor. Flamengo City'den kupayı mı aldı? Ben mi yanlış gördüm? Vay be. Ulan sen gel ilk haftada bütün takımlar çat çut yen. Sonrasında son haftalara doğru bu takımlar seninle berabere kalsın. Senden bir puan çalsın, çırpsın. Sen de TFF Beşiktaş golü gibisin. Ulan Beşiktaş taraftarı hakikaten o gün de bassardı TFF binasını. <laughs> Neyse hakikaten Flamengo kazanmış City maçını. City Dortmund. İki İngiliz bir Almanla gitmiş kupa. Evet hadi bakalım. Dünya Kupası'na yok. Yılın oyuncusu Mbappe. 7. Hoşnut. Yani ben de olsam ben de hoşnut olurum yani. Bırak da yıl 4 kayda değer bir sırada bitir. Şimdi yavaştan hedef yükseltiyor da sen bana bir para ver, para para. Sen bana para vermezsen ben bu takımı nasıl geliştiririm? Aha baş. Feridun Baş. Memati Baş gibi lan bu. Gelişiyor mu bari? Yok. Şimdi yönetimin bizden istediği ilk 5 içinde bulun. Uveziye'lere 23 milyon, Yalçın'a 5. Julian Duranville 26 milyon euroya gidebilir. Şimdi gitsin, tamam mı? Uveziyeler kullanabilir miyiz bunu? Bir saniye. Uveziyeler biraz gelişsin sonra mı satsak? Ya sonra satarız biz onu. Yalçın Türk statüsünde iyi oyuncuydu. 5.5'a kapatırsak güzel olur. Ne yapayım senin he? 23 milyon. Red kanka. Yok. Şimdi Duranville yerine güzel bir kanat bulmam lazım.
Bradley Barcola var. Emre Mor getirtebilir miyiz ki? Hem Türk açısından güzel. Fenerbahçe onun ismini kaldırmıştı. Gel lan hadi. Göztepe'ye gel. Emre Mor transferiyle başlıyoruz. Tamam. Emre Mor geldi. Şimdi bir tane de santrofor. Türk bulabilir miyiz ki? Zor ama. Yaşı yaşlı yapıp uyruğu Türk yaparsak aşağıda Türk. Vay abi. Bu uyruk sistemi iyi de sıkıntı biraz. Berkay Özcan yok. Santrafor yok, tamam. Herhangi diyelim. Ucuza kapatacağımız bir isim de yok ki arkadaş. İşe bak. Dur o zaman bir tık düşüreceğiz. Şöyle yaparız. Bir saniye. Çıkar bir şey ya. Fabio Ronaldo. Reis genç bulur muyuz? Genç var da. Çok para be gençlerde. Ulrich. Neyse. Koreliler, Çinliler var. Neyse biz bir şu hazırlık maçını oynayalım. Gelen diğer tekliflere bakarız. KB'ya attı. Güzel. Şimdi bir teklif daha gelmesi lazım. UVZ'ler 15, Sam Alonso 2.2. Şimdi UVZ'ler 15. Ya ben bu adamı geliştirip satarım. Ya reddetme işte. Ya git git kardeşim, satmıyorum la. Allah Allah. Sam Alonso kabul etme lan. Lan kabul etme. Allah cezanı versin. Neyse. Şimdi Zerato geçti oraya. Kvasina. Kvasina mutlaka olmalı. Engalina yerine bu olacak. Carlinhos oynar. Gomez'i satacağız abi. Gomez. James Gomez. James Gomez. Hadi bakalım. Kime gidiyorsun? Villarreal 3.1. Şimdi güzel. Defansımız bir tık düştü ama no problem. Genç var orada, gelişir. Ben ona güveniyorum. Şimdi benim ofansif orta sahaya bir Türk ya da forvet çekeyim lan önce takıma. Forvet. Marko Livaja. Hajduk Split'te Belotti. Alassane Plea. Güzel isimler dönüyor. Joao Pedro. Al İttihat'ta eski Fenerli. Getirsek mi?
Ulan var ya, Wissam Ben Yedder olur. Ben gelirim diyor. Gülümsüyor. 9 ver. Güzel. Monaco'dan Wissam Ben Yedder geliyor. Şimdi 3 Türk için Sarıkaya, Gedik, Kayan. Ama ben bir tane Türk daha getireceğim abi. O da ofansif ortası olacak. Burada Türk bulmak zor ama bakalım. Deniz Türüç. Ne kadar istersin ki Deniz? Yaşım var. 7'den açtım sana kapıyı. Aha, kabul etti. Güzel. Deniz Türüç de Göztepe'de. Güzel. Türk şeyini arttıracağız abi. Yabancı bazı oyuncuları azaltmayı düşünüyorum. Güzel. Emre Mor, Deniz Türüç, Yalçın Kayan, Gedik, Sarıkaya. Çok iyi abi. Diremi Kabe'ye şey ama güzel oyuncu. Allah var. Ulan Sem'i nasıl sattık biz ya? Of. Ulan bir de o adama var ya 2 milyondan aşağısını istemez ha. Nerede o? Ya sen şu adam bana bir ver ya. Allah rızası için. Nerede lan? Lan ben sattım adamı ya. Yanlışlıkla. He, derecesi. Şimdi değere geldik, dur. Sparta Prag 2 milyon. Gel kardeş. Kadro dolu. Nasıl dolu benim kadrom ya? Kadroda düşünmediğim Feridun Baş. Gelişmiyor etmiyor kardeşim. Feridun'cum seninle yolları ayıracağız. Gelişmen lazım. Jamie vardı. Değer etmiyoruz kanka. Eyüp Spor'da. <laughs> Jamie vardı Eyüp Spor'da. Vallahi helal olsun. Sam Alonso kardeşim. Oldu mu? Lan adamın ismini yazdım. İsmini. Ha. Ver lan bana şimdi. 3 ver. Ulan hiç yoktan zarar ettik iyi mi ya? Buraya kaça geliştiriyoruz? 1. Güzel. Bir tane daha geliştirmek için o 2 istiyor. Ver. Nasıl nakitim yok la? 2 milyonum var işte. Ha, kesin 1.9 da oyun 12'ye tamamlıyordur. Kubilay kanatsız kuş. Reis senden de katkı gördük ama seninle de yollarımızı bir ayırmak lazım.
606 kaldı. Yoktur. Santrafor. Şöyle yaşlı. Türk bulunur ya burada. Bulunmadı mı? Yok pardon. Yaşı düşüreceğiz. Sittin sene bulamazsın diyor. Jamie Vardy'yi getirsek mi lan geri? <laughs> Yok. Tamam. Sparta Prag'a karşı hazırlık maçımızı da yapalım da Bandırma'yla da Bandırma'da bırakırız. Wissam Ben Yedder attı golünü. İlk maçı, ilk golü. Güzel transferler. Güzel ve nokta. Ülkede en pahalı transfer Julian Duranville satışıyla Emre Mor alışı. Galatasaray kaleci satıp kaleci almış. Ben Yedder, Deniz Türüç, James Gomez sattık. Sam Alonso geldi. Vallahi güzel bir transfer harekatı geçirdiğimizi düşünüyorum. Yani Duranville'i satıp Emre Mor'u aldık. Türk rotasyonu adam lazımdı bizim için. Ben o Türk rotasyonuna baktım. Wissam Ben Yedder'e ver, kaptan da Rui Patricio olsun. Peki. Burada kalalım. Güzel maçlarla başlayacağız. Kadromuzun son hali ve genç antrenman akademimizin son hali de budur. Gelişim gösteren oyuncular var. Rivazillo hatta 70 olmuş. O uçar gider, onu var ya yüksek paraya satarız. Genç akademisini arttırırız. Ne kadar istiyorsun? 2.9 çok pahalı. Kazık yani. Neyse. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.